Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 24 Mayıs 2024 Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan mutlaka kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini aktarmaya çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde birkaç ilimiz gök gürültüsü sağanak yağışı bunlar. Balıkesir, Bilecik, Sakarya gibi illerimiz genel itibariyle parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 28 derece. Ege bölgemizde iç kesimdeki iki ilimiz gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 30 derece. Akdeniz bölgemizde Burdur, Antalya ve Kahramanmaraş parçalı bulutlu, diğer illerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 31 derece. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 22 derece. Hatta yer yer 23 dereceye kadar çıkıyor. Karadeniz bölgemize bakıyoruz. Karadeniz bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağış etkisi altında olacak. Ekranda görebiliyorsunuz. En yüksek sıcaklığımız 27 dereceye kadar çıkıyor Karadeniz'de. Doğu Anadolu bölgemizde iki ilimizin parçalı bulutlu, diğer tüm illerimizin gök gürültülü sağanak yağışı olduğunu görmekteyiz. Doğu Anadolu bölgesinin en yüksek sıcaklığı 28 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz genel itibariyle parçalı bulutlu, yer yer gök gürültülü sağanak yağışı. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 34 derece, yani ülke genelinde yağış miktarı oldukça artmış vaziyette, ekranda siz de görebiliyorsunuz. Tabii önümüzde nasıl olacak, bunlar nasıl konumlanacak bunu da bilmek mümkün değil. Tabii önümüzde artık yaz mevsiminin bir hafta kadar uzakta olduğunu da söyleyebiliriz. Bu videomuzda 24 Mayıs 2024 Cuma'nın 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk sizler takipçilerimizle birlikte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.